Manşete hoş geldiniz. Görüntü gerçek. Bir bilim kurgu filminden alınmış ya da imitasyon ya da yapay zeka ile geliştirilmiş bir görüntü değil. Alef Aeronautics isimli bir Amerikan firması uçan araba hayalini gerçeğe dönüştürmüş nihayet. Elektrik motoru, çevreci bir yönüyle ve dikey havalanabiliyor. Ve park halindeki bir kamyonun, cipin neyse görüyorsunuz görüntülerde, üzerinden uçabiliyor. Elbette bu test aşamasında, elbette henüz ticari değil. Fakat şu görüntü bunun hayata geçeceğini ve yarın öbür gün gerçek olacağını ve yollarda bunu göreceğimizi gösteriyor. Çok yakın bir gelecekte. Uçan araç hayali. Dünya bu noktayı tutarken Türkiye beş yüz doksan dokuz dolara çıkan yeni iPhone, en hesaplı iPhone olarak piyasaya çıkan iPhone'u Türkiye'de bin üç yüz yirmi beş dolara satıyor. Amerika fiyatı beş yüz doksan dokuz dolar, Türkiye fiyatı bin üç yüz yirmi beş dolar. Bambaşka bir yeri tutmuş durumdayız. Budur, Ekrem İmamoğlu resmen adaydır. Fakat yeni haber hakkında diploma soruşturması açılması ki o konuda ilk işaret fişeğini zaten Abdülkadir Selvi birkaç ay önceki yazısında vermişti. Ve diplomasının sahte olduğu soruşturması. Burada Ekrem İmamoğlu, yani resmi belgede sahtecilik falan deniyor ama burada resmi belgede sahtecilikten ziyade istenen şey diplomanın iptali. Diploma iptal edilirse Cumhurbaşkanlığı adayı olamayacak. Yani oradan herhangi bir suç ya da herhangi bir hapis cezası veya siyaset yasağı falan gibi bir şey istenmiyor. İstenmeyecek de zaten. Zaten diploma düşünce siyaset yasağı <laughs> otomatikman gelmiş olacak bir yönüyle. Ee, İstanbul seçimleri için se- seçim kuruluna verdiği diploma örneği istenmiş filan. Çok ilginç günlerden geçiyoruz. İlginç bir dönemden geçiyoruz. Ekrem İmamoğlu resmen adaydır. Bugüne kadar adaylığı yönünde bir takım imalarda bulundu, kapalı kapılar ardında gazetecilere açıklamalarda bulundu falan ama şu oldu dün ilk defa Ekrem İmamoğlu ön seçim için bu dilekçeyi imzalayarak resmen aday oldu. Artık Cumhurbaşkanı adayıyım dedi. Yüzün üzerinde milletvekilinin imzasını toplayarak başka aday da çıkmadı. Çünkü hiçbir aday ya da aday olacağını açıklayan isim yirmi imzayı bulamadı. yirmi milletvekili imzasını bulamadı. yirmi üç Mart'ta ön seçime gidilecek ve tek aday olarak giriyor Ekrem İmamoğlu ve adaylığı resmileşecek. C H P içinde elbette bir yönüyle. Hani Türkiye Devleti veya işte ne bileyim Yüksek Seçim Kurulu falan nezdinde değil. C H P adayını çıkarmış olacak. Resmen benim Cumhurbaşkanı adayım Ekrem İmamoğlu'dur diyecek. Ekrem İmamoğlu da bu belgeyi imzalayarak adaylığını resmen ilan etti. İlk defa aylardır yarım cümle, yarım cümleyle işte imayla falan ifade ettiği şeyi artık resmen ortaya koymuş oldu. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım.
Başka aday da karşısına çıkmadı ve tek aday olarak ön seçime gidiyor ve oradan çıkacağı da kesin. Muhtemelen saray da bu konuda bir şeyler yapacak ki zaten beş iddianame düzenlendi hakkında. beş siyaset yasağı istendi. altıncı soruşturma bu. Bununla da diplomayı iptal ederse o hedefleniyor, o amaçlanıyor zaten. Tıpkı C H P kurultayının iptal edilip C H P'ye kayyum atanması meselesi gibi diploma iptal edilirse aday olamayacak. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmanız için yükseköğretim diplomasına ihtiyacınız var. Burada amaç diplomanın iptal edilmesi. Diplomanı iptal edeceğiz diyorlar. İptal olmuş diplomayla Ekrem İmamoğlu adaylıktan kesin kez düşürülecek. Diğer davalar nasıl şekil alırsa alsın, nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın. Durum budur. Evet, Ekrem İmamoğlu resmen adaydır. Bir tek Karar Gazetesi bunu böyle görmüş, onun için oradan getirdim. Gerçekten böyledir yani. Ve bu soruşturma da eş zamanlı olarak geldi. Belli ki rahat bırakmayacaklar ve iktidar, rejim, yargı, Erdoğan, saray ne derseniz deyin yirmi üç Mart'a kadar Ekrem İmamoğlu hakkında bir işlem yapacak. yirmi üç, çünkü onlar da görüyorlar. Tek aday olarak çıkıyor. Muhalefetin tek adayı olarak çıkıyor. Başka da yok. Karşısında duracak kimse yok. Bu sarayın sıkışması ve sarayın sıkışmasının ardından e, İmamoğlu'na karşı bir harekat. Murat Emir ki C H P Grup Başkan Vekili, Ankara Milletvekilidir, hukukçu aynı zamanda, en net mesajı o vermiş C H P'de. Cahil cüreti tam da budur. Cumhurbaşkanlığı seçimleri gündeme gelince diploması olmayanlar Erdoğan'ı kastediyor. Diploması olanlara İmamoğlu'nu kastediyor. Sahte diploma davası açtırıyor demiş Halk T V haberini alıntılayarak. Öyledir. Erdoğan ve A K P yönetimi kendi yaptığı her şeyi rakiplerine yansıtmıştır. Kendi yaptığı her şeyi yansıttı. Hırsızlık dedi yansıttı. Yani hırsızlığı öyle yansıttı, yolsuzluğunu öyle yansıttı, şantajını öyle yansıttı. Kapalı kapılar ardında kurduğu yargı kumpaslarını öyle yansıttı. Hep yan-, öyle yansıttı. Hep rakiplerini bununla suçladı. Şimdi de kendine dönük diplomasız iddiasını sensin asıl diplomasız diye yansıtıyor. Fakat bu esasen bir yönüyle de Erdoğan'ı içeriden vuracak bir şey. Neden? Erdoğan'ın diplomasızlığını gündeme getiriyor. Erdoğan kendi diploması ile ilgili gak diyeni hapse attı, guk diyeni e, hakkında soruşturma açtı, konuşamaz hale getirdi. E, böyle bir durumda tekrar kendi diplomasını bu vesileyle bile olsa diploma, yani tartışmaya açması enteresan. İmamoğlu'nun diplomasıyla şimdi bir hafta boyunca bunu tartışacağız. İmamoğlu'nun diploma meselesinin üzerine bir kuşku düşürerek veya bir soruşturma açarak kendi diplomasını tartıştıracak. Bir yönüyle de yani attığı bu bumerang dönüp kendini vurabilir bir yönüyle. O açıdan da riskli bir iş. Yani diplomasız her şeyi yansıtıyor. Bakın böyle geriye doğru on on beş yıldır böyle. Kendi yaptığı her şeyi yansıttı ve rakiplerinin üzerine yükledi. Şimdi aynı şeyi Ekrem İmamoğlu'na yapıyor. Bana diplomasız mı diyorsunuz? Diplomasız sensin diyor. Yargıdan da her türlü kararı çıkarmaya muktedir.
Evet, Murat Emir böyle paylaşmış. Bir başka konu ki hicrandır. Bir hafta boyunca gerçekten Türkiye Medya Mahallesi görmedi, görmek de istemedi. Birkaç münferit gazeteci kendi köşesinden yazdı ya da ne bileyim sosyal ağlardaki hesaplarından paylaştı. otuz tutuklama var biliyor musunuz? Dün gece yarısı oldu bu. elli küsür isim, elli üç deniyor, rakam altmışa kadar çıkıyor. Tam teyit edemedim ama elli üç diyelim. elli üç Halkların Demokratik Kongresi ve bileşenleri çerçevesinde bir soruşturma açıldı ve bu soruşturma çerçevesinde elli üç isim gözaltına alındı. yirmi dört ila otuz altı saat avukatlarıyla görüştürülmediler ve sonrasında da geriye doğru haklarında daha önce düzenlenmiş dosyalar veya işte ne bileyim doğal protesto gösterileri, ne bileyim bir takım telefon kesişmeleri filan neyse gerekçe gösterilerek tutuklandılar. otuzu tutuklandı. otuz kişi tutuklandı. on üç kişiye de ev hapsi verilmiş. Yani elli üçün kırk üçü hapsedildi bir yönüyle. on üç ev hapsi, otuz tutuklama. İçlerinde gerçekten işlerini çok düzgün yapan isimler var. Tabii bunun üzerine özellikle Elif Akgül'ün savunmasından hareketle ya işte efendim on iki, on üç, on dört sene önce Fethullahçı polislerin veya savcıların ürettiği delillerle hakkımızda işlem yapıyorsunuz falan gibi mahallede bir şey de oldu. Bu, bu yönde paylaşımlar da oldu. Elif Akgül savunmasında şunu söylüyor, paylaşıldığı ve teyit edildiği için oradan ekrana getirdim ve sarıyla da işaretledim. Diyor ki iki bin on bir iki bin on dört yıllarında Fethullahçı hakim savcılar tarafından hukuksuz şekilde elde edilen tapeler zehirli ağacın meyvesinin zehirli olacağı ilkesi benim için de geçerli olmalı filan diye devam ediyor. Bu savunmayı anlıyorum çünkü bu savunmayla ortaya koyduğu şey şu, diyor ki bu savcılar ve polisler sonra görevlerinden ihraç edildiler, yargılandılar, bir bölümü yurt dışında ve siz diyor onların e, ürettiği delillerle, yani sonra şeytanlaştırdığınız, hapsettiğiniz, mahkum ettiğiniz insanların delilleriyle veya dosyalarıyla bana geliyorsunuz. Dolayısıyla bu dosyalar diyor çürük. Yani savunmasında bunu söylemesini anlıyorum. Olağandır yani. Ne, ne yapacak? Bir başkası da şunu söylemiş mesela Ayşe Bengi. Fakat o nazara verilmiyor. Ayşe Bengi demiş ki, bu arada diyor demiş savunmasında devam ederken Ayasofya ibadete aç- açılmadan önce Cumhurbaşkanı'nın bir mektubuna da gene senaryo doktorluğu yaptığımı söylemek isterim diyor. O da demiş ki yani ben Cumhurbaşkanı'nın bir mektubuna senaryo doktorluğu yaptım. Ayşe Bengi. Yani oradan diyor yani benim diyor böyle de bir ilişkim var yani. Herkes bir biçimde kendini oradan kurtaracak veya ne bileyim tahliyesini sağlayacak veya ne bileyim hakkındaki suçlamaları düşürecek bir şey bulmaya çalışıyor. Ama o değil, bu köpürtülüyor. Dolayısıyla içeride böyle ifade verilmesini anlarım. Dışarıda da şunu sormak icap eder. O dönem o polisler ve savcılar bu konuda işlem yapmamışlar. O dönem bir işlem yapılmamış.
Bu atlanıyor. İki, polis veya savcı kendine söyleneni yapar. Kendine ne talimat verilmişse onu yapar. Ayrıca polisler otomatik olarak bütün gösteri yürüyüşlerini, eylemleri takip ederler. Salon toplantılarını takip ederler. Ve bunu raporlaştırırlar, dosyalaştırırlar ve arşive kalkar bu. İşte filan yerde şöyle bir gösteri oldu. İşte görüntüsü şudur, katılanlar bunlardır. Şöyle sloganlar atıldı, böyle yapıldı, bilmem ne filan. Ve bu devletin arşivine geçer. İşlem yapılır veya yapılmaz ama orada durur. Yarın öbür gün birileri birileri hakkında harekete geçtiğinde önce arşive müracaat eder. Bakın bakalım bunun hakkında bir şey var mı geriye doğru. Aa, bulurlar on on iki sene önce bir yürüyüşte işte katılmış filan falan. Ha tamam o zaman hemen bunu şey yapalım. Devreye sokalım. Bizim ayrıca bir delil üretmemize gerek yok. Buradan yürüyelim. Eğer yoksa bulurlar. Attığı bir tweet, paylaştığı bir mesaj bulurlar yani. Paylaştığı bir ne bileyim fotoğraf, yaptığı bir R T. Bir de işin böyle bir yanı var. Bir diğer yanı da şu. Hukuksuz veya işte üretilmiş filan. Üretilmiş veya hukuksuz değil hiçbir şey. Yani mahkeme kararlarıyla yapılan dinlemeler, ne bileyim şey, bir takım internet sağlayıcılarından istenen veriler filan. Yani o konuda e, hukuksuz bir şekilde elde edildi demek de doğru değil. Fakat bu çok yaygın olarak dillendirilip de kabul edildiği için artık tüm medya mahallesi ve diğer mahallelerde o şekilde kullanılıyor. İşin böyle bir boyutu var. Bunun üzerinde de biraz <laughs> durmak gerekir ama işte can havliyle bu şekilde ya da düşmanlaştırılan kitlelerin üzerinde tepinmek için bu biçimde iş tutuluyor. Bir başka konu yine Başsavcılık İstanbul, yani tam <laughs> anlamıyla Seyyar Giyotin, oradaki adam Akın Gürlek, Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Barosu hakkında ve on yönetim kurulu üyesi hakkında terör örgütü propagandasından ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak, ki bu da artık hemen her konuda bir şey, maymuncuk gibi. üç yıldan on iki yıla kadar hapis cezası istemiş. Neden istemişler? Çünkü X platformunda on dokuz Aralık'ta Kuzey Suriye'de öldürülen ki iki isim, iki gazeteci daha eklendi onlara. Cihan Bilgin ve Nazım Daştan'ın hakkında bir paylaşım yaptıkları için. Diyor ki Başsavcılık, bunlar terör örgütü mensubu, gazeteci olarak tanıttınız. Şimdi tabii devletin tanımlaması bu veya Milli Güvenlik Kurulu'nun tanımlaması, ama devletin öyle nitelendirmesiyle veya Milli Güvenlik Kurulu'nun öyle nitelenmesiyle kimse terörist olmaz. Ayrıca e şimdi tutuklanan otuz kişi hakkında da gene terör soruşturması var veya terör şeysi var. Onlara da mı şey diyeceğiz? Onlar hakkında paylaşım yapana da mı siz de, e, ne bileyim terör örgütü mensuplarına destek veriyorsunuz diye, işte genel olarak herkesi yani tutuklanan isimlere destek veremez hale getiriyorlar. Bir yönüyle de tabii kabileler daha önce kendi yaptıklarını şimdi kendileri görüyorlar. Tamam ama bu, bu olay da geçti. İstanbul Barosu hakkında da böyle bir konu var. Türk SİHA'ları tarafından öldürülmüş iki gazetecidir bu isimler. Cihan Bilgin ve Nazım Daştan. Devlet, Türkiye devleti ne derse desin bu böyledir. İstanbul Barosu'nun onun hakkını teslim edip etmemesi önemli değil.
Bunu zihinlerde iyi tutmak lazım. Ne işte. C H P kurultayı iptal yolunda. Bu diplomadan sonra bu olur. Çünkü on dokuz Şubat'ta şey yazmış Abdülkadir Selvi, onun işaretini vermiş. Bu işin sonunda C H P kurultayı iptal edilebilir. Yeniden olağanüstü kurultay gündeme gelebilir. Peki C H P kurultayı iptal edilirse ne olacak? Önümüzdeki yani yaklaşan tehlikeyi söylüyorum C H P açısından. İmamoğlu diplomasız, diploması iptal edilecek. Diploma iptali önemli. Bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Kimse üzerinde durmuyor. İmamoğlu'nun diplomu, diploması iptal edilecek. Dolayısıyla diplomasız olduğu için Cumhurbaşkanlığı hayali ilelebet suya düşmüş olacak. İlelebet demeyeyim ama Erdoğan iktidarda olduğu sürece. İki, C H P kurultayı iptal edilirse ne olacak? C H P'ye kayyum atanacak ve yeniden olağanüstü kurultaya gidilecek. Böylece iktidar yargısı istediğini yapabilir, istediğini tutabilir. Sonra da tabii Abdülkadir Selvi e, TÜSİAD başkanlarının kollarına böyle polisin girmesinin ve verilen görüntünün yanlış olduğunu söylüyor. Diyor ki bu diyor çok yanlış olmuştur. E, bu şekilde polislerin kollarına girerek mahkemeye götürmeleri sermayenin güvende olduğu hissini vermez filan. Başına çökerek götürdüğünüzde, ters kelepçe yaptığınızda falan olmuyor da bu. Şimdi tamamen duruma göre, şeye göre. Belli ki bu rahatsız etmiş. Yani mu- muhtemelen sarayda bir çevre, sarayda bir klik neyse talimat veriyor. Bunlar eli, de, eli cebinde dolaşmasın adliye koridorlarında deyip polisler kollarına giriyorlar. Ama diğer klikte ya da e, Abdülkadir Selvi'nin perspektif aldığı klikte bundan rahatsız oluyor. Yani ters kelepçe yapıyorsun, başına çöküp götürüyorsun. Saygın insanları, kendini çok iyi yetiştirmiş insanları yerin dibine batırdınız, hayatları çürüttünüz, orada bir şey olmuyor. Ama burada olunca ha, bu rahatsızlık verdi. Bakın ben hala kararsızım. Aynen biraz daha batalım, bakalım. Durum budur. Battıkça insanların kararsızlığı ve hala işte yol bulamayış halini anlatıyor. Türkiye'de kararsızlar üçte birin üstündedir ve bu durum da zaten insanların düşünmesi, siyasal bilimcilerin ve elbette gazetecilerin, akademisyenlerin, entelektüelin, ülke, ülkenin kalburüstü takımının düşünmesi gereken bir konudur. Üçte bir kararsız, hangi partiye oy vereceğini bilmiyor, iktidardan mutsuz ama muhalefete de güvenmiyor ki zaten Metropol araştırmanın son bulgusu da onu söylüyor. Hala soruyorlar. Aylardır bu soruyu soruyorlar. Son araştırma, ekonomiyi kim daha iyi yönetir diye sormuşlar. İktidar daha iyi yönetir diyen otuz, yüzde otuz, muhalefet daha iyi yönetir diyen yüzde yirmi yedi. Geriye doğru da bakın e, yıl yıl var aynı sorunun cevabı. Muhalefet daha iyi yönetirin şeyine bakalım nasıl azalmış. Muhalefet daha iyi yönetir diyen Aralık iki bin yirmi birde otuz altı, Aralık iki bin yirmi ikide kırk iki, e, Nisan yirmi dörtte otuz üç, Ekim yirmi dörtte otuz bir, Kasım yirmi dörtte otuz üç, Aralık yirmi dörtte yirmi dokuz, Ocak yirmi beşte yani geçen ay itibariyle yirmi yedi. Tarih, yani yapılan araştırma tarihinin son beş yıllık dört yıllık araştırma tarihinin en düşük seviyesinde. Muhalefet daha iyi yönetir diyenler.
Maalesef durum bu. Dönelim e, bu Der Spiegel, umarım doğru telaffuz etmiştim, etmişimdir. Almancası olanlar düzelsin. E, kapağı bu. Kapakta şunu söylüyor. Mealen tabii. Tam tercümesi değil ama mealen odur. İfşa oldu diyor. İfşa olan nedir? Önce diyor Zelenski'yi harcadılar. Şimdi sıra bizde. Almanya'yı kastediyor. Almanya'da yarın seçim var. Çok önemli. Ee, ve gerçekten yarın öbür gün uykusuz kalacağız. Onu takip edeceğiz. Ne olacak diye. A B D'nin müttefiklerinden radikal kopuşu. Bir biçimde artık olay ifşa oldu. Zelenski harcandı ve satış sırası bize mi geldi? A B D Trump Zelenski'yi harcadı, satış sırası bize mi geldi? Son derece enteresan. New York Post'un manşetini de önemsiyorum çünkü Trump Zelenski'ye diktatör demişti. Asıl diktatör bu diyor Putin'in resmini basarak. Her şey ters yüz oldu, her şey alt üst oldu. O arada Zelenski'nin de durduğu yerde durduğunu ve Ukrayna'nın madenlerine Amerika'nın ortak olması fikrini desteklemediği konuşuluyor. Bakalım ne olacak bu hafta? Dananın kuyruğu kopar tabir yerindeyse. Bir diğer konu da şu. Amerika'nın dört yıl boyunca Ukrayna'ya yardımları hibeydi. Borç değildi yani. Trump onu borca çevirdi ve onu tahsil etmek istiyor. İşin böyle de bir tutarsızlığı var. Zaten Avrupa'yı afallatan da bu oldu. Hala Avrupa yön belirlemeye çalışıyor. Dilimizde tüy bitti, söyledik. Eski ayarlara döneceksiniz. Rusya ile ekonomik ilişkilerden kısıtlamaların kaldırılmasına, Ukrayna'nın yeniden imar ve inşasına bakacaksınız. Yoksa şu anda tutulan yol zannediyorum çok da yol değil. Evet, bir yayın daha böylelikle kapatıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla.